Hocam son bir soru daha sorabilir miyim?
Buyur kardeşim.
Ee, Neşit'le alakalı soracaktım da hocam. Yani akidesini bilmediğim bir e, Allahu alem Arap bir alem, şey alim.
Hı hı.
Diyordu ki neşittir bir, bir bidattir diyor. Neşit bir bidattir diyor. Ve bidat de günahtan daha tehlikelidir diyor. E, dolayısıyla yani sizin de yani Tevhide Uyanış diye bir e, YouTube kanalınızdan ben neşitlerinizi dinliyorum.
Hı hı.
Yani cahiliyeden ben çok müzik bağımlısı bir insandım. Yani müzik müptelası bir insandım. Hani o boşluğu kapatmak adına neşit dinliyorum. Acaba bunda bir base sıkıntı var mı?
Hı hı. Şöyle yani öncelikle belki bilmeyen insanlar vardır, onlar bilsin diye neşit, e, müziksiz yapılan ilahi ve marş tarzı şeylere neşit diyoruz. Aslında ezgi ve marş desek daha belki şey yapılabilir, anlaşılabilir. Neşit ismi Arapça. Şimdi e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabe şiir söylerdi ve bu şiiri de makamlı bir şekilde söylerlerdi. Ve diğer sahabeler de onlarla beraber tekrar ederlerdi. Mesela mescidi bina ederken, Mescid-i Nebevi, İmam Buhari'nin rivayeti bu. İşte bir tane sahabe başlıyor. لَوْلَا اللّٰهُ مَهْتَدَيْنَا وَلَا تَصَدَّقْنَا وَلَا صَلَّيْنَا. Yani Allah olmasaydı biz namaz kılamazdık, biz sadaka veremezdik, biz hidayet bulamazdık e, diyor. Ve enzilen sekinete aleyna, yani bizim üzerimize sekinet indir ya Rabbi diyor. İşte düşmanla karşılaştığımızda bize yardım et diyor. Diğer sahabeler de bunları tekrar e, tekrar ediyorlar. Veya mesela yine mescidin inşaatında, bu Hendek'te de bir rivayet var. Mescidin inşaatında diyorlar ki işte la ayşe illa ayşul ahire faghfir lil ensari vel muhacire. Allah'ım işte dünya ahiret hayatından başka bir hayat yoktur. Sen ensara ve muhacire merhamet et diyorlar ve diğerleri de bunu tekrar tekrar ediyorlar. Yani hem bir makamla söylüyorlar hem de diğerleri bunu tekrar ediyorlar. Bir de hida denen bir şey var. Bu da o dönemde çöl ortamında böyle develeri falan e, yürütürken e, bu develer yürü, yürümüyorlar. Deve biraz inatçı bir hayvandır. Develeri yürütmek için bir adam olur, özel bir adam. Sahabeden biri de var bu işi yapan. Bu şey söyler, E, böyle mani söyler. Maniler de biliyorsun belli bir ritimle, belli bir makamla söylenir. Develer de onun ritmine göre yavaş giderler. Hızlandırmak istediğinde şeyi hızlandırır, ritmi hızlandırır. Develer de hızlanırlar. Durmak istediğinde durur, develer de dururlar aynı zamanda. Yani bu bizim çobanlarda da vesaire az çok bildiğimiz bildiğimiz bir şey, bir uygulama. Bunlar geleneksel şeylerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde de vardı. Sahabe de bunları yaptı ve Allah Resulü bunlara şey etmedi. Ancak bugün bazı İslam alimlerinin bu konuda bazı kayıtlar getirmelerinin şöyle bazı nedenleri var. Birinci şey şudur. Söylenecek olan içerik içeri, içerisinde hiçbir şekilde haram olan, küfür olan, fısk olan, masiyet olan bir şey olmayacak. Yani sözlerin temiz olması, temiz olması lazım. İkincisi, Bunları söyleyen veya dinleyen insanların hayatında bunlar asıl haline gelip onları diğer sorumluluklarından alıkoymayacak. Yani çünkü mübahlar biliyorsunuz, bütün mübahlar için geçerli bir kaidedir bu. Bizi başka bir hayırdan alıkoymaya başladı mı? Sorumluluklarımızdan alıkoymaya başladı mı? Mübahın hükmü değişir. Mesela sen diyelim ki mübah ne vardır? Uyumak. Uyumak mübahtır. Ama uyku için namazları kaçırmaya başladıysan artık o uyku haram bir uykudur. Çünkü mübah bir harama sebebiyet vermeye başladı. Bu da böyledir. Yani mesela seni Kur'an-ı Kerim'i okumaktan alıkoyuyorsa, Kur'an okumak farzdır çünkü. Doğru mu? Seni e, ezgi dinlemek, marş dinlemek Kur'an-ı Kerim okumaktan alıkoyuyorsa veya e, cahilsin ve bu cehaletin de Allah'ın sınırlarını çiğnemene sebebiyet veriyor. Gidip bilgi öğrenmek yerine, eksikliğini gidermek yerine oturup bunları dinleyerek e, bunlarla vakit e, öldürüyorsan mesela, o durumda bunlar artık e, şeye dönüşür. O mübahların hükmü neye dönüşmüşse, yani neye sebebiyet vermişse mübahın hükmü de ona dönüşmüş olur. Bu iki ölçüye dikkat ettiğimiz takdirde Allah'ın izniyle bunları dinlemek veya bunları söylemekte bir şey yoktur. Bir beis söz konusu değildir. Ama o bahsettiğin alim tanımadığım için neye dayanarak buna bidat dedi, özel bir kısmını mı kastetti onu bilmiyorum. Ben onun için genel hükmü söylemekle iktifa, iktifa ettim. Peki cümlemizde.